Merhabalar. Sorularla Scrum serisinde Göksenin Hoca ile beraberiz. Bugünkü konumuz Sprint Review. Merhaba hocam, hoş geldin.
Merhabalar.
Evet, hemen hızlıca soruyu sorayım. Sprint Review nedir hocam?
Sprint Review bir demo değildir. <laughs> Tersten başladım.
Allah Allah. Tam tersi söyleniyor. İlginç.
<laughs> Tersten bir giriş yapayım dedim. Sadece bir demo değildir.
Güzel.
Evet.
Ters köşe yaptın gibi oldu. Evet, bir toparla bakalım hocam.
<laughs>
Nereye bağlayacaksın merak ettim.
Evet. Sadece bir demo değildir. Orada tabii definition of done'a göre bitmiş işlerimizi gösteririz. Ve bütün paydaşlardan ilgili geri beslemeyi alırız. Yaptığımız çıktı ile ilgili olarak. Ama burada ufak bir ayrıntı var. O da yapmadıklarımızı da göstermemiz gerekiyor. Bu genelde atlanıyor. Yani hani tamamla sprint planning'de aldığımız ama tamamlayamadığımız işlerinde sprint review'da gösterildiği bir toplantıdır.
Evet.
Amacı paydaşlardan geri besleme toplamaktır.
Evet. Zaten Scrum'ın ya da işte Agile'in temel amacı o değil mi? Paydaşlardan sık sık geri bildirim alabilmek. Onlara sık sık değer üretebilmek.
Evet, yani Inspect and Adapt'ın kullanıldığı yerlerden bir tanesi. Orada şu, hani önceki videolarda belki birazcık eksik kaldığımızı görüyorum orada. Şu şeyde yani empirisizmin 3 tane şeyine işte Transparency, Inspect and Adapt, bunlara da yani bunların etkin kullanıldığı bir şeydir, toplantıdır Sprint Review.
Evet. Yani ne yapıyorsun? Sürekli kontrol et. Gelişmelerini izle. Orada da eksiklerini ya da artılarını keşfet ve ona göre de uygun bir şekilde aksiyon al. Bunu nerede yapacaksın peki?
Al.
İşte sprintin başında planlamada ne yapacağını belirliyorsun.
Evet.
Sprintin sonunda review'de de yapmış mısın? Ne kadarını yapabilmişsin? Onu gösteriyorsun.
İşte burada aslında şunlar da çalışıyor. Yapmış mısın? Ne yapmışsın? Paydaşlarla paylaşıyorsun. Burada bir şey de var, açıklık da var. Yani transparency'ye uygun, yani herkese göstermek amaç burada. Sadece kendi paydaşlarınıza değil, belki herkese, kim gerekliyse ona göstermemiz gerekiyor.
O yüzden de zaten review'e sadece Product Owner, Scrum Master ve Team değil, herkes katılabilir deniyor.
Evet. Aynen öyle.
Güzel. Bunu da konuşmuş olduk. Zaten soracağım sorulardan biriydi. Kimler katılır? Ama sen diyorsun ki yani o projenin direkt içinden paydaşlar olmasa da katılabilir. Belki başka bir şeyden faydalanacaklar oradaki.
Bu şu nedenle gerekli. Bir sprint hedefimiz var başta. O hedefe doğru gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Gidiyorsak nerelerde sapıyoruzu anlamak için bütün paydaşların bir arada olması lazım. Hatta belki daha da ötesinde.
Süper. Peki aslında herkes böyle biraz ben gördüğüm kadarıyla farklı farklı yorumlamış. Ritüeli de var Sprint Review'ın. İşte product owner çıkıyor, işte backlog'dan item alıyor. Bunu yaptınız mı? Bir demosunu yapın bakalım. Aldım, kabul ettim. Olmamış, kusura bakmayın. Tabii olmadıysa da kafasına göre olmadı demiyor. Biraz burayı anlatabilir misin bize? Nasıl olur? Neler yapılabilir? Alternatifler neler?
Şimdi aslında burada hani şeyi, yani tamamlanmış işi gösteren takım. Çünkü neden takım? Biz bu işleri tamamladık ey millet gibi düşünebiliriz. Ey halkım, bu işleri tamamladık.
Evet. Evet.
Bakın der gibi bir ortam orada. Orada çıkıp demoyu, çalışan fonksiyonu göstermek önemli bence. Hani çeşitlendirilebilir ama hani benim odaklandığım nokta, yaptığımız iş çalışıyorsa onu mutlaka göstermeliyiz bir şekilde.
Hı hı. Evet ama teker teker. Product backlog item item.
Evet.
Yani toptan şunları şunları yaptıktan sonra, çünkü her biri için bir kere bir acceptance alacak.
Evet, item şunu yaptık.
Ya da reject alacak.
Evet, biz ne yapıyoruz? Pratikte ne yapıyoruz? Bunu tamamladık. İşte bu şekilde çalışıyor. Bunu tamamladık, bu şekilde çalışıyor. Birebir eşleme şeklinde. Hatta şöyle de şeyler var. Bunu yapamadık, burada çalışacaktı.
<laughs> Orada güzel.
Evet.
Güzel. Tabii neden yapamadığımızı falan da açıklayacağız ki transparency gereği herkesle bunu paylaşmış olalım. Belki farklı görüşler alacağız.
Aynen.
Güzel. Peki kabul ederse ediyor zaten, ne güzel, başımızın üzerinde yeri var. Kabul etmezse product owner neye göre kabul edemeyebiliyor, etmeyebiliyor? Kafasına göre ediyor mu? Tabii o söyleyeceğin neleri daha sonra başka videolarda tartışacağız. Çok detayına girmeye gerek yok. Bir de ne oluyor product backlog item'lar? Yani çöpe mi atılıyor, yeniden product backlog'a mı gidiyor, bir sonraki sprint'e mi atılıyor?
Ha, güzel soru. Evet, güzel soru. Şimdi product backlog, Sprint Review'da eğer product owner kabul etmiyorsa ne oluyor? Tabii bu inspect and adapt sürecindeki adapt tarafındayız şimdi. Demek ki bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Yani paydaşlar bir şeyi istedikleri gibi olmadığını gördüler. Product Owner'la birlikte bunu belirttiler. Dediler ki burası bizim istediğimiz gibi olmamış. Değişiklik gerekli. Şimdi biz o değişikliği alıyoruz. Backlog'umuza bu story'yi değiştirebiliriz. Başka bir story ama backlog'umuza bir değişiklik kaydı atıyoruz. Dolayısıyla bir sonraki takip eden sprintlerde orası değiştirilmiş şekilde yapılması gerekiyor. Yani buradaki değerli olan şey paydaşların bize verdiği geri bildirim ve değişiklik istekleri.
Yani bildiğiniz gibi Agile'ın 12 prensibinden bir tanesi değişiklik hoş geldi derler.
Evet. Ama
İşte bizim için tam burası.
evet. Değişikliğe açık ol. Güzel. Peki ama şimdi neticede benim bir sprintin başında almış olduğum iş puanı var, değil mi? Bir velocity'm var. Bu velocity'ye uymak adına işte ilk başta almış olduğum bir puan toplamı var. Şimdi bu eğer kabul etmezlerse o puana sayılmayacak. Tamamlandım diye sayılmayacak.
Evet.
Ama bir çıktının kabul edilmemesinin sebebi eğer definition of done'a uymamam ve o işe özel olarak tanımlanmış olan kabul kriterlerine uymamam değilse bu bizim geleneksel yöntemdeki işte yeni change request, yeni istek gibi algılanmalı diye düşünüyorum ben. Yanılıyorsam düzelt ya da farklı yorumluyorsan onu da dinlemek isterim.
Ben de katılıyorum.
Dolayısıyla aslında hani bir şeyin kabul, onu mesela ben şöyle uygulatıyorum. Daha çok da öyle görüyorum. Ben buna kabul alırım ama değişikliği de ayrıca yine product backlog'a koyarım. Eğer acceptance criteria'ya ve definition of done'a uygunsa, iş birimi ya şöyle olsaydı biz daha memnun olurduk dese bile arkadaş sprintin başında böyle tanımlamışsınız. Şimdi bunu bir alın kabul edin bir zahmet. Ha, ondan sonra değişikliklerinizle isterseniz devreye alırız. İsterseniz böyle devreye alır, sonraki sprintlerde değişiklik yaparız. Bu ikisini birbirinden ayırmak daha sanki verimliymiş gibi geliyor
Evet, orada şeyi takip etmek adına yani neyi bitirdik biz? Velocity'mizde yani sonuçta bitirdik.
bana. Aha.
Sizin başta istediğiniz gibi yaptık, bitirdik işi ama siz bunu şu öyle değil de böyle istiyorsunuz.
Evet.
Tamam, kabul ettik, aldık, kabul ettik ama oraya hanemize bu işi yaptı olarak da yazılması lazım. Yani velocity değerlerinde de gözükmesi lazım bir yerden, bir taraftan da.
Aynen öyle. Bunu definition of done ve definition of ready'yi konuşacağımız videomuzda daha detaylı olarak konuşuruz. Yani öyle product owner'ın ve iş birimi de kafasına göre kabul ettim etmedim değil de yine belli dayanaklar var.
Kesinlikle.
Birlikte hani şeffaflığın bu yönü de var. Yani bu da şeffaflık. Neyi kabul edeceğiz, neyi kabul etmeyeceğiz en baştan herkes biliyor olacak ve kabul edilmediğinde de neye dayandırarak kabul edilmediğini söylüyor olacak. Şahane.
Orada bir hocam,
Uyulabiliyor mu hocam? Yine buyurun sen sor.
orada bir şey söyleyeceğim. Sahada şöyle şeyler geliyor bana. Karşılaştığım sorular var eğitimlerde vesaire. Şimdi diyorlar ki arkadaşlar, product owner iş biriminin temsilcisi değil mi? Evet, temsilcisi. O zaman niye öbürküleri davet ediyoruz? Yani zaten iş biriminin temsilcisi olan birisi bizdeyken diğer paydaşlara neden ihtiyaç duyuyoruz?
Evet, belli ki arkadaşlar Scrum'ı anlamamışlar.
Hazır
Güzel soru ama anlatalım.
<laughs> Evet.
Aslında hep keşke şey olsaydı, mümkün olsaydı da iş birimlerinin tamamıyla çalışıyor olsaydık. Tam tersinden bakın. Product owner çok fazla insanla temasa geçmeyelim. Yani hızlıca, pratikçe ve tek bir merkezden tabii ürün sorumluluğu da var ayrıca. Öyle yönetelim diye. Yoksa orada onlar olmalılar yani. Bunun aksi tartışılacak bir durum değil.
Ama şey yani böyle bir düşünce, böyle bir kafa yapısına nasıl gidiyor insanlar, onu merak ediyorum. Ben
Hocam geleneksel yapıdan geldiğimiz için öyle, öyle geliyor. Yani yorumlarken de öyle anlıyor. Olabiliyor. Ben de çok karşılaştım. Olabiliyor. Çok normal. Anlatmak lazım. Anlaşılmamış orası belli ki. Oradan yakalayabiliriz neyi anlamadıklarını.
yani şöyle bir cevap vermek şey doğru olabilir belki.
Olay
Hani product owner dediğiniz bir kişi hataları var, iyi yönleri var. Zayıf olabilir, güçlü olabilir bu konuda. Domain yapısını biliyor olabilir, bilmiyor olabilir. Değil mi? Dolayısıyla bu kompleks geliştirme ortamına herkesin beynini, düşünce yapısını katarsak ancak başarılı olabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bunu soran arkadaşlara şöyle diyebiliriz.
Kesinlikle.
Kompleks adaptif ortamda herkese ihtiyaç var. Nokta.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve Product Owner da bir ürün geliştirmeye çalışıyor ama onların da işte iş birimi ve kullanıcıları müşterisi Product Owner'ın da. Biz nasıl Product Owner'a hizmet ediyorsak Product Owner da iş birimlerine, müşterilerine, nihai kullanıcıya hizmet ediyor. O da onlardan o anda feedback alıyor.
Kesinlikle.
Ve hani biz de sıcağı sıcağına onu hissediyoruz.
Aynen.
Bundan daha değerli bir şey olabilir mi?
Kesinlikle.
Biz bunu Agile'den önce de çok konuşurduk hocam. İşte bazen işte giderdik, bazı arkadaşlar toplantıya gelemezdi. Projeyi hissedemezlerdi. Müşteriyle konuşmadıkları için iş birimiyle işte analizde ya da proje toplantılarında. Yani onun eksikliğini hep görürdük orada. Hissetmek çok önemli. Karşılıklı birbirini görmek, anlamak, duymak. Bu çok önemli. Böyle olunca daha iyi sahipleniyorsunuz. Projeyi daha iyi anlayabiliyorsunuz. Çeviğin temel unsurlarından bir tanesi de buydu. O yüzden bence başarılı olabiliyor. Hocam peki yani süre yeterli oluyor mu? Hani 2 haftalık bir sprint için 2 saat.
Tabii o şöyle bir şey. Yaptığınız işin doğasıyla alakalı. Ama eğer iyi yönetirseniz sprint review toplantısını 2 saat oldukça yeterli bir zaman. Sahadaki pratiklerimde benim çalıştırdığım takımlarda hemen biz bir demomuzu yapıyoruz. Yaptığımız yani neyin tamamlandığı, neyin tamam kriterine uygun, yani definition of done'a uygun çalışmalarımızı gösteriyoruz. Ondan sonra da üstünde sorular alıp yürüyoruz. Bizim için yeterli oluyor genelde. Hani iyi planlarsanız yeterli bence 2 saat.
Ya aslında bir bomba vardı. Onu patlatsam mı atsam mı ortaya kaçsam mı çok emin olamadım. Yani şimdi bu Potential Shippable Product Increment diye böyle çok inanılmaz havalı bir kavramı vardır ya Scrum'ın.
Hatta
Yani Product Owner dilerse canlıya alır ama yazılım ekibi her an canlıya alınacakmış gibi sprint sonunda işi bitirmesi lazım.
evet.
Peki biz Sprint Review'da ne yaptık? Demo yaptık. Demo yaparken de bütün senaryolarıyla her bir yaptığımız işi sunabildik mi aslında? Hayır. Çoğunlukla ne yapıyoruz? İşte ana başarı senaryoları üzerinden demolarımızı yapıyoruz.
Happy path biliyoruz.
Ve bunun peki arkadaş user acceptance testi, entegrasyon testi, sistem testi, güvenlik testi, performans testi.
Evet.
Şimdi sprint de bitiyor ya. Eğer bu canlıya alınacaksa aslında review'da hemen o anda alınıyor da olması lazım. Hani Scrum'ın böyle bomba bir şeyi vardır ya, gri alanı.
Burayla ilgili ne düşünürsün? Ne söylersin?
Şimdi onun üstüne ben çok çalıştım. Orada şöyle işiyor. Potentially shippable increment. Yani sen diyor bunu canlıya alabilirsin aslında. Alacak kadar iyi çalışıyor demek oradaki şey. Yani canlıya alınabilecek kadar iyi. Ama canlıya al demiyor dikkat ederseniz Scrum Framework'ünde. Direkt canlıya al demiyor. Çünkü bundan sonra ship edeceğin yer neresi? Belki UAT takımına edersin. Belki performans testlerine gönderirsin. Belki security testing departmanı vardır, oraya gönderebilirsin. Yani sen canlıya al diye bir tanım özellikle kullanılmamış. Biz mesela ship ettiğimiz yer UAT takımı. Biz yaptığımız incrementleri UAT takımına ship ediyoruz. Yani gönderiyoruz, veriyoruz. Onlar UAT kabulünü yaptıktan sonra shippable, releasable'a dönüyor. Yani ondan sonra releasable'a dönüyor ve ondan sonra canlıya alınabilir hale geliyor.
Çok güzel.
Burada kullandığımız.
Evet. Birçok kurumda da böyle uygulanıyor.
Dolayısıyla
Ya dediğin gibi UAT, Usability Testing teamlerine gönderiliyor. User Acceptance Testing teamlere gönderiliyor. Ya Usability Testing teamlerine gönderiliyor. Ya Security ya da işte Release Management teamlere gönderiliyor. Farklı farklı takımlara çıkıyor. Küçük projelerde de direkt oradan da canlı alındığını da gördüm ben. Basit işlerde, küçük projelerde.
evet, arkadaşların şeyin farkına varması lazım. Shippable nedir? Releasable nedir? Yani bunlar ikisi aynı anlama gelmiyor.
Evet. Evet. Güzel. Bu da çok güzel bir şey oldu hocam. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Rica ediyoruz.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.